Hadi aslanlarım. Haydi. Çakmaklıyı da mı salsak? Şş, çakmaklıyı da salla. Sal çakmaklıyı sal. Bunlar uçarlar bayağı. Şş. Yürü be yavruya bak aslanım benim. Çok uzaklaşmasınlar. Çakmaklıyı elinden böyle hedefte koy, uçuralım. Haydi. Önce yere koy, yerden uçur. Hadi aslanlarım, iyi yükseldiler. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır, ötekileri indirmesin. Şşt, atma kendini, atma. Atma. Yapma be, ötekileri alçattı ya. Tamam gel. Al gel, oturakları al gel. Gel şimdi keyif yapma zamanı. Beş tane kuş bu kadar çok bile. Hadi aslanlar inmeyin. Tamam şimdi çakmaklı yeter ki yükselsin. Yükseldi mi inmez o. Şimdi benim dumanla mavi tehlike biraz. Görüyor musun çakmaklıyı? Tamam şimdi kendi hallerine bırakacağız. Kamuran fazla zorlamaya gelmez. Bak bak maviyi görüyor musun yavruyu?
Ha. İkişer üçer dönüp duruyor abi.
Abi o var ya, o hepsinden önce sökülecek o. Şu benim mavileri. Heh, bak bak görüyor musun dumanı maviyi? Sökülecekler abi. Hepsi olacak bunların. Hiç rahat ol. Bak bak. As.
İkişer üçer dönüyor hayvan be.
Çakmaklıya bak aslanım benim. Aşağıda yapacaksın o işlemi oğlum, burada değil. Tamam gel bu tarafa gel. Al da gel. Benim yavrular ayrılmaz onların yanından. Yavrular ayrılmaz ya, aslan onlar be. Yürü be oğlum. Bizim kuşlarımız böyle yüksek uçar abi.
Ulan abi sandalyeyi kim kırıp kırıp böyle koyuyor ben?
Alt tarafa takacaksın, alt tarafa. Heh, alta takacaksın. Ya tamam öyle yap, şöyle altına takıldı mı gelmiyor yukarı, tamam. Tak av odunun yerine.
Tamam şunu otur.
Haydi. Haydi gençler.
Şeyi görüyor musun?
Bayrağımızı da çektik. Yürü be şanlı bayrak.